Evet, neden milyarlarca yıldır yayın açıyorum? Çünkü
Ya beyler bence ben size bir şey söyleyeyim. Bence bakın biz %100 ihtimalle yani bu elde demiyorum bak bu elde demiyorum.
evet.
Girdiğimiz ellerden birisinde biraz çünkü fark ettiniz mi kimse inmedi.
Bir kişi indi yalnız. Aa yok, o da inmedi.
Havaya bakarsan Uraz Bey.
Kanka bir kişi kit kit kit.
Kit tamam, sen al onu kiti.
Kit alamam. Kit çık bana trickshot atma ne olur. Beyler benim yanıma gelir misiniz? Harikasın be Batucuğum. Batucuğum beni al. Batu, Batu. Git. Ya kardeş ya.
Oğlum adamla mı uğraşıyor sen de uğraşayım ya.
Ya. Ya. Ya Batu ya. Ne yaptık biz ya? Kurtarın Yiğit'i. Batu hemen beni kaldırır mısınız?
Tamam, kaldırdım.
Batu beni kurtarma. Batu beni kurtarma. Ben zaten kapatıyorum.
Hayır. Hayır senin. Allah seni. Ya abi oha ya. Oha ya.
Aa. Aa. Kim izliyor lan yayını?
Neyse hadi ben kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Hadi bak.
Ne oldu?
O kapatıyor. Ay ay. Yiğit kahvaltı edecek.
Yiğit niye kapatıyorsun?
Kahvaltı edecek dedim ya. Abi hangi Allah'ın kulu izliyor şu anda? Merak ettim. Çete ismini yazmasını istiyorum. Hangi kim izliyorsa o yerde. Ay. Dam ben dam ben bum bum bum. Abi canım.
Mama. Sen yayında mısın şu an kanka?
Evet.
YouTube'da mı?
YouTube.
Tamam o zaman. Ben giriyorum.
Oh. Geldi o aklıma.
Şey yapacağım bu arada.
Şeyi açsana.
Kanka Discord'un şeyini atacağım. İyi oyunlar lazım. Niye iyi oyunlar lazım ya?
Hayır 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 abi, üşeniyorum bir şey yazmaya. Orada otomatik öyle bir şey yazıyordu. Ben de okey.
Niye iyi oyunlar?
Şey yapsana. Aa,
Şey diyeceğim. Bak senin 500 900 papelin mi var?
evet.
Şansa benimki de 900.
<laughs> Abi. Yiğit'i atsana. Çiftli girelim.
Dur bekle atayım. Şansa benimki de 900. Dur atıyorum. Bir dakika şey yapacağım. Yayına Discord'da şeyini açacağım. Benim Discord'a giriyorum şu an. Bir dakika şey yapacağım.
Şunu kopyaladım.
Ay, en yakın turnuva ne zaman? Kutu savaşı turnuvası. What the fuck? Para ödüllü şampiyon kupası.
Ben senin canlı yayın chat'inden yazıyorum.
2 gün sonra. Tekli mi bu be?
Ve arkadaşlar bu chat'e yazdığım şeyi koyun. Tıklayın. Benim Discord'a geliyorsunuz. Uraz sunucusuna.
Abi.
Oradan arkadaş isteği yapıp oynayacağız.
Ay ay şey yap. Aa, çiftli aç. Girelim maç. Bam, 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 bam.
Bir dakika.
Bekle bak. Lan bekle. Ben bu pohtan skin'i giymeyeceğim.
Bu arada Batu bizi soran olursa söyle biz ne isterler, niye sadece ikimiz giriyoruz diye.
Bilmem. <laughs>
Yani adı üstünde zaten duo diyoruz. Değil mi Batu?
Yani. Aynen. <laughs> Abi ya.
Duo. Bu arada arkadaşlar triomuz var mı diye sorarsanız var tabii ki. Olmaz mı? O, var tabii. Az önceki tam vatandaş değil mi?
Ha. Aynen <laughs> abi.
Ya abi arena puanı geliyor yine ya.
Yok yok, öyle o sadece öyle gözüküyor bak.
Gel. Gelenler kurallar kısmını okusun bu arada.
What the fuck, kurallar mı var? What the fuck?
Aynen Discord'da kurallarım var benim. Gel gel Batu, editi görünmez yapacağım. Ya abi kırmayın ne olur şunu ya. Dünyanın en hızlı editini yapacağız.
Yap bakalım editini çocuk adam. Makroyu açsana.
Pingim çıktı. Pingim çıktı. Pingim çıkıyor şu an. Yok. Aa bak şu anki pingi yaparım mesela.
Ay ay.
Bu arada arkadaşlar inanmayan için kanka yayının sonunda şey yaparız seninle. Bir create.
Abi şu anda bir teşkilat var. Miyav var. Boss yeri olarak. Bir de hurdagah var. Başka bir yer açıldı mı?
Yok kanka. Ya gel teşkilatımız var.
Teşkilat mı? Gel teşkilat tamam.
Sen al, senin aim assist'ine çıkma.
Ha abi.
Çık aç.